Sevgili Para Bey YouTube kanalı izleyicileri, yeni bir video ile sizlere merhaba diyoruz. Bu videomuzda hepimizin evinde kullandığı bulaşık temizlemek için icat edilen bulaşık süngerleriyle alakalı bir video, bir içerik hazırladık. Bu bulaşık süngerleri ne kadar sağlıklı, ne kadar kullanışlı, bunlarla alakalı yapılan bilimsel çalışmaları sizlere aktarmaya çalışacağız. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bu tarz içeriklerin daha fazla insana ulaşmasında bizlere katkıda bulunmuş olursunuz. Evet, bulaşık süngeri dedik. Evimizde her ne kadar bulaşık makinesi de olsa bulaşık makinesine tabak, çanak, kaşık, çatal bunları hazırlamak için bile bulaşık süngerlerini her evde kullanıyoruz. Deterjanla beraber kullanıyoruz veya kimisi deterjansız kullanıyor. Fakat şöyle bir sorun var. Bilim insanları bununla ilgili bir araştırma yapmış. Almanyalı bir bilim insanı Markus Egert isimli bir bilim insanı bir çalışma yapıyor. Bu bulaşık süngerlerinin ne kadar sağlıklı olduğuyla alakalı. Yaptığı çalışmada Profesör Markus Egert bu bulaşık süngerlerinin bir santimetre karesinde beş trilyon, yanlış duymadınız, ben de çok şaşırdım, beş trilyon mikrobiyal varlığa rast gelmiş. Yani biz buna mikrop da diyoruz veya nasıl söyleyeyim, herkes farklı bir değerlendirme de yapıyor. Bildiğiniz mikrop işte. Buna rast gelmiş. Bu çok büyük korkutucu, korkutucu bir rakam. Hatta şöyle kıyaslayalım. Ne kadar doğru olur bilmiyoruz ama tuvaletten bile daha pis diyebiliriz. Bunun için kendisi de bu ifadeyi kullanıyor zaten. Bu benim söylemem değil. Kendi ifadesi. İşte bulaşık makinesini hazırlamak için bayanlar bunu kullanıyor özellikle. Fakat bu e, doğru değil ve sağlıklı değil. Düşünsenize bir santimetre karesinde beş trilyon mikrobiyal varlık çıkmış. Yani bu pislikte oluşuyor. Ee, kimisi şöyle söyleyebilir. Ben e, süngere çok iyi bakıyorum. İşte onu sıcak suyla dezenfekte ediyorum. Deterjanla yıkıyorum. Tekrar her bulaşıktan sonra bir sonraki bulaşığı hazır hale getiriyorum biliyorum diyebilir. Tabii biz buna saygı diyoruz ama her ne kadar deterjanla temizlense bile işin içine sıcak su giriyor. Biliyorsunuz böyle küçük mikroorganizmalar sıcağı daha çok seviyor ve bunların daha fazla bulaşık süngerinde yayılmasına istemeden de olsa yardımcı olmuş oluyorsunuz. Bu da çok büyük bir risk teşkil ediyor. Bakın e, görselde bayan var, eline süngeri almış, onunla çatalı, kaşığı yıkıyor. Daha önce işte bulaşıklar da yıkamış olabilir. Ve bundan sonra ne yapıyor? Bu tezgahı, evyeyi siliyor. Mutfak tezgahını siliyor. Orada fayanslarda herhangi bir kalıntı varsa onları siliyor. İşte yağ sıçramış olabilir, yemek sıçramış olabilir. Onları siliyor, ocağı siliyor. Bunların hepsi bir risk. Yani Ben bunu gördükten sonra artık evimde eşimin bunu kullanmasını istemiyorum. Bu da bir alışkanlık. Bakalım nasıl değişecek. Şimdi diyecekler ki bana bu kadar şey var. Bulaşık diziliyor. Bunları siz yıkamıyorsunuz ama gerçekten bunu duyduktan sonra özellikle çocuklarımız için, gelişim çağında olan insanlar için çok büyük bir risk teşkil ediyor bu. Bakın görselde var. Kırmızı okla işaretledim. Her evde var. İster yeni olsun bunun gibi, ister eski olsun. Sağlığa çok büyük zararları var. Kimisi diyor ben böyle sudan geçiriyorum. O zaman da israfla alakalı sıkıntı başlıyor. Yani bulaşık makinesinde zaten bulaşıklar yıkanıyor. Yüksek sıcaklarda yıkandığı için kirlerin kalma olasılığı e, pek olmuyor. Şöyle ki bayanlar biliyorsunuz bu konuda mahirler. Bulaşık makinesini hınca hınç dolduruyorlar. Ondan sonra diyorlar ki bulaşıkta işte kalıntı oluyor, tam temizlenmiyor. E mübarekler, bu kadar doldurmayın siz de biraz daha az yapın. Az dizin bulaşıkları, tabakları, çanakları. Aralara su girsin. Daha çok hijyenik bir e, temizlik elde etmiş olun ama onlar tabii yine biz ne söylersek söyleyelim bildiğinden şaşmayacaklar. Bu da bir realite olarak karşımıza sunuyor. Bunu sadece e, Türk bilim insanları söylemiyor. Bakın bayan burada hemen e, ocağı temizliyor. Oradan sonra çıkartıyor, işte fayansı temizliyor gibi gibi gibi. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Bakın yani daha doğrusu Alman bilim insanları da söylemiyor. Canan Karatay bununla ilgili geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı. Kadını resmen topa tuttular. Öyle şey olur mu? İşte insanlara ne öneriyorsun, böyle bir şey yanlış diye. Ha, bilmiyorum Canan Karatay bilimsel bir veriye dayanarak mı söyledi ama işte Almanya'da yapılan e, deneyler, araştırmalar bir santimetre karesinde beş trilyon mikrop. Yani bu dünya nüfusunun kaç katı yapıyor siz hesaplayın. sekiz buçuk milyar, dokuz milyar insan olduğunu düşünün. on katından, yüz katından bile fazla oluyor. E, peki çözümü yaptık, teşhisi koyduk. Çözüm ne? Çözüm bu tarz organik ürünler olabilir veya işte bakın kabak lifini görüyorsunuz burada. Bu, bu süngerlere rağmen organik bir ürün olduğu için biraz daha mikropların barınması zor oluyor bu tarz ürünlerde. Ee, süngerlerde ise işte zaten çoğu plastik menşeli. O yüzden temizliği de zor. Şuna bakın. Yani şunda hala bulaşık yıkayanlar var diyebiliyoruz. Ee, aynı zamanda bu kabak lifi e, banyo lifi olarak da kullanıyor. Banyo lifleri de e, o tarz bir sorun içeriyor. O konumuzla alakalı olmadığı için ona fazla değinmeyeceğim. E, bulaşığı yıkadık. E, evyeyi temizledik. Tezgahı temizledik. Fayansı temizledik. Ocağı temizledik. İşte bu tarz Mikropları istemeden de olsa bu gördüğümüz süngere bulaştırdık ve her ne kadar sıcak suyla yıkıyoruz, tam aksine sıcak su dedik ya, bunlardaki e, bu mikrobiyal varlıkların sayısını normaldeki sudan, yani ılık sudan kat be kat daha fazla arttırıyor. Bunların hepsi bilimsel çalışma. Bizim kafamızdan uydurduğumuz veya e, tahminle söylediğimiz şeyler değil. İsteyen, görmek isteyen varsa e, bu Alman bilim insanının yapmış olduğu çalıştı, çalışmayı da e, internetten araştırarak bulabilir. Son olarak şunu söyleyebiliriz. Tamam, e, bulaşık süngerinden vazgeçemiyor olabiliriz. Fakat şunu da yapabiliriz en azından. E, bunları işte öyle aylarca değil de haftada bir değiştirmek riski biraz daha aza indirmek anlamına geliyor. Hiçbir şey yapamıyorsak bunu yapmamız bile kötünün iyisi olarak düşünülebilir. Evet, videomuzun burada sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız e, sizlere müteşekkir kalırız. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu günler.